En zor şey bir konuşmaya başlamak. Başladıktan sonra gerisi geliyor bir şekilde ama konuşmaya başlamak en zoru. Ben Enes Nilüfer, 5. bölüm podcast'le karşınızdayım. Öncelikle neden olmuyordan sonra bir anket yapmıştım Instagram'da. Ne dinlemek istersiniz, neyi anlatayım diye. Böyle %93 oranında falan. Neden Iapeto, iapetokoios, neden böyle bir nick konusu geldi. Ben de <clears throat> önceden tabii seçerken bunun bu şekilde anlaşılacağı, bu kadar ilgi çekeceğini tahmin etmemiştim. Fakat sonrasında soruldukça aslında bunu hani düşünerek seçtiğimi ve bu konudaki görüşlerimi, duygularımı biraz paylaşmak istedim. Öncelikle Koios'tan başlayayım ve bu iki ayrı kavram aslında. Yani Iapetus ve Koios dünyayı Olimpos tanrılarından önce yöneten, Yunan mitolojisine göre yöneten Titanların, iki tane Titan'ın isminin birleşimi. Neden bu iki tane Titan'ın ismi birleşiyor? Neden mesela Gaia ile Rhea birleşmiyor? Ben de onu anlatacağım. Birincisi, Koios akıl ve kuzey kutbunu temsil ediyor. Zekanın titanı. Aklı temsil etmek, zekayı temsil etmek, evet, dünyayı insanın aklı dönüştürdü, insan aklı değiştirdi ve insanın aklına çok ciddi bir saygı duyuyoruz. Fakat bundan önce daha farklı, daha önemli olan bir şey var. Hep bunu düşündüm, hep bu emekçilik, işçilik üzerine kafa yordum. Çünkü insanlar zekanın dünyayı değiştireceğine inanırdı. Hep akıllı olan insanlar dünyayı değiştirir. Evet, büyük ölçüde bu önerme doğru gibi gelse de insanlara çok eksik bir önermedir. Nedir peki? Şimdi Iapetus diye bir uydu var aynı zamanda. Hani bir Titan isminin olmasının yanında bir uydu ismi. Bu uydunun bazı özellikleri var. Bir tarafı siyah mesela, bir tarafı beyaz.
Ortasından, belki YouTube'dan bakarsınız veya Google'dan, ortasından böyle yapay bir duvar geçiyor. Yani sanki birisi onu oraya örmüş gibi sıra dağlar olması gereken bir yerde bir duvar var. Bu yapay görünen ama doğal bir duvar. Beyazlıkla siyahlık arasında. Bir tarafı buzdur, bir tarafı yanardağdır mesela bu şeyin. Gerçekten böyledir. Yani mitolojide böyle geçtiği için değil. Gerçekten böyle bir uydu var. Satürn'ün uydusu. Iapetos ölümlülük ve yara ve yaşam süresini temsil ediyor. Ölümlülük. Dikkati temsil ediyor ve işçilerin tanrısı. İşçilerin titanı. Bu aslında bütün olayı açıklıyor. Yani zeka tek başına bir anlam ifade etmiyor dünyada. Çok zeki olmak, çok hızlı anlamak, çok hızlı kavramak. Herkes anlayana kadar ben çoktan anlamıştım demek. Herkes tahmin edene kadar ben çoktan tahmin etmiştim zaten demek. Veya herkes bir görüşe gelene kadar ya ben zaten o görüşteydim demek. Herkes bir şeyi okuyana kadar ben zaten okumuştum demek. Ama başlı başına hiçbir anlam ifade etmiyor. Ne zaman bir anlam ifade ediyor? Akıl, zeka, bilgi, görgü ne zaman bir anlam ifade ediyor? Çok çabaladığında, çok çalıştığında, aktarımı, o duyguyu, o düşünceyi, o fikri aktarımı sağlayabildiğinde çok bir anlam ifade ediyor. Bir tarafı buz, bir tarafı yanardağ ve kül olan insan zihni aslında insan zihnini temsil eder. Ortasından duvarla ayrılmıştır. Bir tarafı iyilik, bir tarafı kötülük, birbirine karışan iyilik ve kötülükler. Bir tarafı siyah, bir tarafı beyaz. Bunların hepsinde sembolik ifadeler, sembolik anlamlar var. Fakat çalışmak, çalışmak ve bir şeyi daha iyi ifade etmek için uğraşmak, didinmek. <laughs> Şey aklıma geldi, yaşlılar gençlere hep çalışın çalışın falan diyor. Ya bütünüyle böyle değil. YouTube'da binlerce, on binlerce hatta motivasyon videosu var. İşte şöyle kazandım, böyle ayakkabı boyuyordum, böyle işte pazarlarda koşturuyordum falan. Herkesin böyle bir hikayesi var. Buna true story mi diyorlar? Amerika'da bir şey diyorlar. Bir reklam, bir PR çalışmasıdır aslında. Hani siz de olabilirsiniz. Olamazsınız. Neden olamazsınız? Çünkü bir çalışmayla yapılan şeyler değildir çoğu zaman. Mesela insanlar, çok ünlü olan insanlardan bazı tanıdıklarım var.
Yani gerçek hayatına hakim olduklarım, tanıdığım demeyeyim. Gerçek hayatını bildiğim insanlar var. Onlar mesela gerçek hayatındaki o dokunuşu, hani bir el gelir böyle senin hayatını alır bir yerden bir yere çıkarır ya, onu hiç söylemiyorlar. Evet. Yani motivasyon şeylerinde, videolarında hiç o eli söylemiyorlar. Yani isim vermiyorlar mesela. Bana şu şöyle bir yardımda bulunduğu için böyle bir duruma geldim. Veya tesadüfen şununla tanıştım, o yüzden buraya geldim demiyorlar. İşte ben çalıştım, çabaladım, bilmem ne yaptım falan diyorlar. Evet, bütünüyle çalışmaktır hayatın özü. Evet, çalışmaktır. Ama bir de şans kısmı vardır. Nasip denilebilir. Şans kısmı vardır. Ha, üçü birden birleşirse, yani ne dedik başta? Zeka, sonra çalışkanlık, sonra da nasibin çok yüksekse, bahtın açıksa mesela, o zaman büyük bir başarı olur. Neden iapetos, koios veya Iapeto, o Yunanca olduğu için öyle birleşiyor zannediyorum. Iapeto, koios neden? Bir, dikkat eksikliğim var. Dikkatim temsil eder Iapeto. Ölümlülükle ilgili bir problemim var. Ölmekle ilgili bir problemim var. Kalıcı olmakla alakalı bir problemim var. Bunu hatırlatır. İşçiliği hatırlatır. Çırağı olmadığın işin ustası olamayacağını hatırlatır. Çok fazla çalışırsan ancak başarabileceğini hatırlatır. Gece gündüz hiç kimsenin çalışmadığı kadar herkes uyurken, herkesin kalkmadığı saatte kalkarak, herkesin yatmadığı saatte geç yatarak çalışmak, çabalamak ve en sonunda istediğin şeye ulaşmak. Ulaştı mı tartışılır ama en azından mücadele etmek, ulaşabilmek için mücadele etmek çok zevkli. Yani çok zevkli. Başarmaktan daha zevklidir. Başarınca 2-3 alkış, biraz şöhret, biraz para, ne bileyim. Ama o süreç, üretim süreci, bir şey için çabalama süreci, hani aşk kavuşmaktan daha üstün bir duygudur ya. Çünkü kavuşursan roman olmaz, kavuşursan oyun da olmaz. Romeo Juliet'in kavuşmayacağını Romeo Juliet oyununu izlemeden önce bilirsin. Hiç duymamış bir insan da tahmin eder. Yok ya, bunlar kavuşamaz. Yani neden? Bu neden kaynaklanıyor? Çünkü kavuştuğunda o oyun olmaz. Hani geliyor, evet düşman aileler değil ve evlenip mutlu oluyorlar.
Başarmak da biraz böyledir aslında. Hani o Cem Yılmaz onu şeylerde çok işler filmlerinde. Zirvedeki yalnızlık. Zirvedeki yalnızlık, başardık, şimdi ne oldu? Hani geldik, tamam, şimdi ne oldu? O konuma gelmeden aslında o mücadele, o süreci takip etmek her zaman daha iyidir. Iapeto ile ilgili notlarıma bakarken şunu da fark ettim. Prometheus'un babası aynı zamanda. Prometheus nedir? İşte Olimpos tanrılarından ateşi çalan kişi ve bunu insanlığa veren kişi Kafkas dağlarına. Onun Prometeus şeyi var, mağarası var, gitmiştim oraya. Kafkas dağlarına zincirlenen, insanlara aydınlığı veren, ateşi veren kişi, yarı tanrı. Böyle inanıyor. Mitoloji böyle söylüyor. Felsefede de üzerine çok düşünülen, üzerine çok kurgular yapılan birisi. Bu mücadeledir aslında bütün mücadelemiz. İnsanlara bir şeyler anlatırız. İnsanlara niye bir şeyler anlatırız ki? Neden konuşuruz? Neden konuşuruz? Hiçbir şey değişmiyor ki. Ne konuşuyorsun? Hayır. Bu mücadele aslında, bu inat aslında seni hayatta tutuyor. Tamam, bir şeyler olmayacak biliyorsun sen de. Ama ya olursa diyorsun, neden olmasın diyorsun. Bu da gayet kabul edilebilir bir davranış bence. Ve işte tüm bu bakış açılarıyla bütün mitoloji, bütün bilgiler, bütün felsefe bize bu mücadeleyi anlatır, bu mücadeleyi gösterir. Birileri aydınlığı yaymak, sorgulamayı oluşturmak, insan zihnine, insan idrakine, insan anlayışına yeni bir şeyler sunmak, yeni bir bakış açısı sunmak için koşturur, durur, oyun yazar, hikaye yazar, gündem dışı kağıt karalar, roman yazar. Hepsinin temelinde herkesin kabul ettiği gibi olmayabilir düşüncesi. Bütün insanlık buna inanıyor ama ya öyle değilse? Bütün insanlık modern çağa inanıyor, modern yaşamın getirdiklerine inanıyor, modern yaşamın nimetlerine inanıyor ama ya öyle değilse? Bu çok saygı duyulası bir çabadır. Teşekkürler.